Evet sevgili gençler, bu derste elektromıknatıs konusunu işleyelim. Bildiğiniz gibi doğal mıknatıs, yapay mıknatıs ve elektromıknatıs olmak üzere 3 çeşit mıknatıs vardı. Bu bölümde elektromıknatısı tanımlayacağız. Elektromıknatıslar nerede kullanılıyor? Bakın, basit bir kapı zilinden tutun birçok elektronik aletler içerisinde kullanılabiliyor bobinler. Örneğin hurda vinci de kullanılıyor. Bu bir, şunun içerisinde bir tane elektromıknatıs var. Elektriği verdiğimiz zaman mıknatıs özelliği gösterip hurdaları bir yerden alıp başka bir konuma getirip bırakabiliyor. Peki elektromıknatısı nasıl elde edebiliriz? Evde de yapabiliriz. Bir çiviye ya da bir demir parçasına gençler bakır tel sararsanız, ki ne kadar çok sararsanız o kadar iyi olur. Ve bakır telin uçlarına bir pil bağladığınızda, akım verdiğimizde devreye bir mıknatıs, elektromıknatıs elde etmişsiniz demektir. Bu mıknatısın N kutbu ve S kutbu da bulunmaktadır. Peki mıknatısın manyetik alanı, yani çekim gücü veya mıknatıslık özelliği neye bağlı? Bir sarım sayısıyla doğru orantılıdır. Yani ne kadar çok sararsak mıknatısımızın manyetik alanı, yani çekim gücü daha fazla oluyor. 2. Mıknatısından geçen akım şiddetiyle doğru orantılıdır. Yani burada üreticimizin gerilimi ne kadar fazla olursa akım şiddeti fazla oluyor. Akım şiddeti fazla olunca manyetik alan şiddetimiz, yani mıknatıslık özelliğinin şiddeti ne yapıyor? Büyüyor. Diğer bir etken ise sarım boyu ya da sarım sıklığıdır. Sarım boyu ile manyetik alan şiddeti ters orantılıdır. Yani ne kadar dar alana sararsak manyetik alan şiddetimiz daha büyük olmaktadır. Elektromıknatısın kutup yönlerini gençler sağ el kuralına buluyoruz. Ben şimdi 4 tane bobin çizdim. Bunları çok dikkatli incelersek aslında birbirinden farklıdır. Bakın, X ile Y'nin kutupları farklıdır. Sarımları aynı yöndedir. Mesela ön taraftan doğru başlıyoruz sarmaya. Buradan da ön taraftan. Z ile T'nin kendi arasında kutupları farklı. Ama X ile Y'nin bakın hem kutupları farklı hem de sarım yönleri farklı. Yani şuradaki ilk tel, soldaki ilk tel önden verilmiş. Şuradaki ilk tel ise arkadan başlanmış sarılmaya. İşte dolayısıyla bu yönlerine dikkat etmemiz lazım. Peki sağ el kuralına göre N kutbu S kutbu nasıl bulunuyor onu anlatalım. X bobininden başlayalım. Şimdi artı kutup bura olduğu için akım yönü burada sol tarafta yukarı, ön tarafta yukarı doğru, bobinin arka tarafında aşağı doğrudur.
Şimdi sağ elimizin dört parmağını akım yönünde olacak şekilde tutup baş parmağımızı da dört parmağımıza dik tutarsak baş parmağımızın gösterdiği yön ya da kutup N kutbu olacaktır. Mıknatısımızın N kutbu bu şekilde bulunuyor. Şimdi bu durumu Y mıknatısında da yapalım. Bakınız artı kutup burada bu sefer sağ tarafta, akım yönü sağda yukarı doğru ve telimiz önce arka taraftan sarılıp öne doğru geliyor. Yani bobinimizin bize bakan kısmında, ön kısmında akım aşağı doğru, arka kısmında ise akımlar yukarı doğrudur. Yine sağ el kuralımızla dört parmağımızın ucunu akım yönünü gösterecek şekilde tutarsak baş parmağımızın ucunun gösterdiği yön N kutbu olacaktır. Z bobinimize baktığımızda üreticimizin artı kutbu sol tarafta, dolayısıyla akımın yönü sol tarafta yukarı doğru, tel arka taraftan başlandığı için sarılmaya, ön tarafta akım yönü aşağı doğru, arka tarafta yukarı doğrudur. Sağ el kuralına göre dört parmağımızı akım yönünü gösterecek şekilde tutarsak baş parmağımızın ucu N kutbunu gösterecek, diğer kutup da S olacaktır. T bobininde yine üreticimizin artı kutbu sağ tarafta, o halde artı kutbundan akım sağ taraftaki telde yukarı doğru. Sarıma baktığımızda ilk önce ön taraftan sarıldığı için akımların yönü ön tarafta yukarı, arka tarafta aşağı ve sol tarafta aşağı doğrudur. Yine sağ el kuralına göre baktığımızda dört parmağımızı akım yönünde gelecek şekilde tuttuğumuzda baş parmağımızın yönü N kutbunu gösterecektir. Üzerinden eşit akımlar geçen X, Y, Z bobinlerinin sarım sayıları sırasıyla N, 2N, 2N ve sarım boyları ise 2L, 2L ve L'dir. Buna göre bobinlerin manyetik alan şiddeti büyükleri arasındaki ilişki nedir? Evet, bobinlerimiz X, Y, Z olmak üzere soruda X bobininin N, Y'nin 2N, Z'nin 2N sarım sayısı verilmiş. Sarım boyu ise X'de 2L, Y'de 2L, Z'de L. Şimdi bunları manyetik alan şiddetlerine göre kıyaslayacağız. X ve Y'yi kıyasladığımda boylar uzun. Ama sarım sayısı Y'nin daha fazla olduğu için, X'ten daha fazla sarım sayısı olduğu için ne oldu? Y'nin manyetik alanı X'ten büyüktür. Y ile Z'yi karşılaştırdığımda sarım sayıları aynı iken Boyu Y'nin daha fazla, yani sarım sıklığı daha az olduğu en büyük manyetik alan Z'de oluyor. Sonra Y'de, sonra X'te oluyor. Diğer bir sorumuz, şekildeki devrede anahtar kapatılırsa yapay mıknatısın hareket yönü ne olur? Şimdi burada bir elektromıknatısımız var ve burada da bir yapay mıknatısımız var. Devredeki anahtar açık iken herhangi bir çekme itme olayı olmayacak. Daha doğrusu şu demir ise tabii ki mıknatısımız ona doğru yaklaşacak ama bunu ihmal edelim. Yani mıknatısın demiri çekmesi. Burada demir sabit ise mıknatıs ona doğru yaklaşacaktır. Bu kuvveti ihmal edelim. Sadece manyetik kuvvetler üzerinde, yani bobinlerin manyetik kuvvetleri üzerinde konuşalım. Anahtarı kapattığımızda akım yönünü önce bulmalıyız. Akım yönü burada ne tarafa? Yukarı olduğu için ön tarafta yukarı, sağ el kuralına göre dört parmağımın ucunu yukarı tutarsak baş parmağım N kutbu, diğer kutup S olacağı için S kutbu da N kutbu ne yapacak? Çekeceği için bizim yapay mıknatısımız sol tarafa hareket edecektir.